Abi bugün oynanacak Boluspor Sakaryaspor maçı için tahminde bulunur musun?
Sakaryaspor 2-1 galip gelecek inşallah.
3-1.
Bence 2-1. Goller de Hurşit ve Ozan'dan bekliyorum.
3-1 bitebilir bu maç.
Valla 2-1 veya 3-1 yeneriz diye tahmin ediyorum.
Sence abi?
Bence de 2-1 Sakaryaspor'umuz galip gelir diye düşünüyorum. İnşallah da öyle olur.
Teşekkür ederim.
1-1 diye düşünüyorum.
1-0 kazanırız. Burak Süleyman atar. Allah'ın izniyle kazanır gelir.
2-1 alırız.
3-1. 1-0 yeneriz.
2-1 Sakaryaspor.
Sence kaç kaç biter abi?
3-0 Sakaryaspor.
1-0 olsun bizim olsun.
2-1 yeneriz.
2-1.
2-1 tamam.
Olsun sana hiçbir şeye değişilmez. Seni sevdim bu dünyada.